Türkiye'nin maalesef tarihi geriye doğru akıtırcasına son yirmi yıllık sürecimizde bir kurumsal çöküşü, sistematik farklı politika sahalarındaki çöküşü yaşadığımız gerçeğini ortaya koyuyor. Ama her geçen gün maalesef erozyona uğrayan değerlerimiz var, erozyona uğrayan kurumlarımız var. Bu manada e, küme düşüşümüzün en fazla bedelini de Türkiye'de iş insanları, risk taşıyan, istihdam yaratan, katma değer üretmek için bütün olumsuz şartlara, dünya konjektürünün önümüze getirdiği bir takım imkan ve fırsatlar var. Ama Türkiye'de siyasetin, hükümetlerin, idarelerin dış politikadan başlayarak artık kapalı devre bir ülke olmadığımız için her tür dalgadan, her tür gelişmeden siz büyüyebilirsiniz ama sizden daha hızlı büyüyenler, daha hızlı gelişenlere göreceli olarak baktığınızda geride kalmış olursunuz. Hızlı bir değişim çağındayız. Maalesef biz hala meselelere lineer bir büyüme modeli çerçevesinde bakıyoruz. Asimetrik bir mücadele verebilmenin, asimetrik bir zenginlik kazanabilmenin, büyümeler elde edebilmenin imkanları var önümüzde. Ama bu manada da en büyük kaldıracımız başta eğitim sistemimiz, ideolojik bir paranteze alınarak özellikle son yıllarda başarılı kurumlarımızın bile içini boşaltmak, sadece sadakat temelinde yapılan bir değerlendirmeyle dünyayla rekabet edebilecek bir iş gücünü ortaya çıkarmanın dışında başka bir yolumuz yok. Artık dünyayla millet olarak rekabet etmiyoruz. Şehirler olarak rekabet ediyoruz. Üniversiteler olarak rekabet ediyoruz. Bireyler olarak rekabet ediyoruz. Şirketler olarak rekabet ediyoruz. Bu rekabette Türkiye'nin yerini alabilmesinin yegane yolu donanımlı insan gücüyle beraber. Siyaset başta olmak üzere toplum önderleri zaman zaman diline pelesenk eder. Beşeri sermayemiz, beşeri sermayemiz ama maalesef e, beşeri sermayemizi bugünün dünyasının icap ettirdiği yetkinlikle donanımlı hale getirecek bir altyapımızın olmadığını da görüyoruz. İşten, eğitimden kopmuş çalışma kuşağında çok önemli milyonları aşan bir insan kümemiz var. iki bin ile iki bin otuz sekiz yıllar arası literatürde demografik fırsat penceresi olarak tarif ettiğimiz ve iki bin yirmi dört yılında konuşuyoruz. Büyük ölçüde zamanı yitirmişiz.
Siyaset arenasındaki çatışmacı yapının bir artık bitmesi gerektiğini düşünüyoruz. Toplumsal barışı tahsis etmek için hukukun üstünlüğünün en öncelikli çalışma alanı olarak görüyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliği, demokratik gelişmişlik, kapsayıcı büyüme ve sürdürülebilir kalkınma hedefleri bakımından vazgeçilmez bir unsur olarak görüyoruz. Eğitim sistemimizde fırsat eşitliği istiyoruz. Tüm eğitim sistemimizin yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerine göre yapılandırılmasını, analitik düşünce ve bilim ve teknolojiye yönelmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Ee, ama sadece onunla izah edemeyiz. Yani bizim şunu geçmişte de ifade ettim. Bu tür e, devlet gücünü eline almış bir partiyle rekabet etmiyoruz. Yani devlet cihazıyla rekabet ediyoruz. Ee, işte birkaç puanlık e, her siyasi partinin kendi iç süreçleri açısından zor bir denklem. Ee, kutuplaşmanın getirdiği, yani Türkiye'de iki aksta bir anlamlı anlamlı bir şey olmuş yani anlamlı bir bizden inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ben size onun çok samimi bir sözünü vereyim. Estağfurullah.